Herkese selamlar. 16 Kasım'da bir dolunay gerçekleşecek. Boğa burcunda gerçekleşen bu dolunay bakalım bizlere neler getirecek. Öncelikle hepimiz için muhteşem bir dolunay olmasını diliyorum. Dolunay zamanlarında önemli kararlar almak durumunda kalırız. Umuyorum aldığınız kararlar sizin hayatınızda en güzel konuları beraberinde getirsin. Sizi mutlu etsin, bereketlendirsin, sevgi yüklü olmanızı sağlasın ve çok şanslı olmanızı sağlasın. Şimdi Boğa burcunda gerçekleşen bu dolunay 24 derecedeki o enerjiyle bize bazı sabit yıldızlarla ilgili de bilgi vermektedir. Peki neler veriyor? Şimdi birkaç yıldız birden tetikleniyor ve özellikle boyun bölgesini gösteren durumlardaki hassasiyeti gösteriyor. Sağlıkla ilgili bir konunuz varsa veya sağlıkla ilgili değerlendirmek istediğiniz durumlarınız varsa, özellikle tiroid, guatr gibi konular ön plana gelebilir. Boyun bölgesi hassasiyeti biraz böyle bazı insanların haritalarını olumsuz tetikliyorsa işte ip, işte boğulma gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da bir darbe alıyorsa boyundan darbe alması, bir vefat durumu varsa boyun bölgesiyle alakalı bir vefat gündeme gelebilir. Şimdi çok özür diliyorum. Buradaki olumsuz bazı şeyleri söylemek zorundayım. Bu alanlara dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili bilgi vermek adına. Şimdi biraz vefat konularını, işte ebeveynle ilgili ölüm haberleri almayla ilgili durumları tetikleyebilir. Ve kendimizi çok emin hissettiğimiz, güvende hissettiğimiz alanlarla alakalı, bir de Uranüs var çünkü dolunayda, bir anda beklenmedik, sarsıcı yer değişimleri söz konusu olabilir. Şimdi böyle zamanlarda bu kadar toprak elementinde bu kadar gergin durumlar söz konusu olduğunda depremle ilgili durumların da tetiklendiğini görmekteyiz. Ama çok da endişelenmeyelim lütfen, tedirgin edici bir şey yok. Bazen deprem denilen şey kendi dünyanda, kendi bedeninde, kendi güvendiğin o alanlarla ilgili konularda sarsıntıların yaşanması da bizim için bir depremdir. Özellikle nereye bakmamız gerekiyor? İlişkilerinize çok dikkat edin. Olur da işte gerildiniz, aranızda bir tartışma çıktı. İşte şöyle bir yapayım da haddini bildireyim dediğin her ne varsa lütfen başka zaman yap. Eğer ki ayrılmak istemiyorsan, bu illa özel ilişkinle ilgili olmak durumunda değil. İşte işle ilgili konuların olabilir. Bir arkadaşına sürtüşme olabilir. Bir ailevi bir konun olabilir. Bir ev, işte ev sahibine ilgili durum olabilir. Her neyse bu dolunay zamanında 16 Kasım dolunayı bir hafta öncesi bir hafta sonrası bizi tetiklerken şunu verecek bizlere.
Var olan o tartışın her ne varsa o alanda bir kırılma vereceğim diyor. Dolayısıyla lütfen bu konuda dikkat etmeni öneriyorum. Öylesine bir dolunay olmayacak. Uranüs'ten dolayı bir anda şaşırdığın, beklenmedik bir olay karşısında tepki verilecek. Poseidon'la sert açıda olduğu için bir aydınlanma yaşayacaksın. Aydınlanma yaşarken hani ben böyle bir şey bilmiyordum, ben böyle bir şey hazır değildim dediğim bir konu olabilir. Lütfen bu alanlara dikkat edelim. Şimdi kafa bölgesi sorunlarına boğulmaya dikkat ediyoruz. Bu bir. Görme ile ilgili, göz hastalıkları ile ilgili bir tedavi olabilir. Bu iki. İlla kötü bir şey olmasına gerek yok. Yani o dönem gözlerindeki hassasiyetle ilgili bir konu olabilir ya da birilerinin gözüyle ilgili hassasiyet söz konusu olabilir. O konunun içine dahil oluyorsun. Sen de dolunayı böyle yaşıyorsundur. Bu olabilir. Erken yaşta bir ebeveyn sorunsalı, sıkıntısı gibi durum olabilir. Buna dikkat ediyoruz. Bir de bir bakıyorum, çok özür diliyorum. Başka ne var diye bir bakıyorum. Biraz böyle melankolik, panik atak, bunlara dikkat etmek gerekiyor. İşte burun kanamaları gibi durumlar varsa, burun hassasiyeti varsa bunlara tetiklenebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi baktığım zaman hep olumsuz bir şey mi anlattım? Hayır. Bu alanlar tetikleniyor. Buraya dikkat etmek gerektiğini söylüyorum. Ama mesela geriye yaslanıp şöyle düşündüğümde, sonuçta ben de sizinle birlikte bu dolunayı yaşayacağım. Eğer ben bir erkek arkadaşımla ya da ben bir kız arkadaşımla böyle konuşmak istediğim bir konum varsa demek ki ben bu dolunay zamanında daha dikkatli olacağım. Onun beni incitmemesini, benim onu incitmememi ya da bu işte hadi bir kaş yapalım derken göz çıkartmamı gibi bir durum önüne geçebilmek adına bu konuda bilinçli olmamın avantajını yaşamam gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman bu dolunay fazla aslında MC ile de güzel bir açıya giriyor. MC'nin varlığı demek ki ben bu alanda iş hayatımla ilgili önemli projeler elde ettiğim durumlar yaşayacağım. Peki Hayri Hocam, ben çalışmıyorum, emekliyim ya da öğrenciyim, ne yapabilirim? Bu şöyle de tetikleniyor. Çalışmayanlar için statü. Senin statünle ilgili bir konun tetiklenecek. Ve sen demek ki her ne yapacaksan aldığın o karar, aldığın o davranış, aldığın o tutumla beraber sana bir level atlayacak. MC güzel bir gündemde. Senin ayaklarının üzerinde durman konusunda destek atan bir dolunay bekliyor. Şimdi öte yandan baktığım zaman Plüton'dan çok güzel bir açı var. Evet, kötücül bir gezegen. Okey. Güzel bir açısı var. Kötücül bir şeyin güzel, ya kolay bir şekilde bana ulaşması anlamına gelebilir mi? Gelebilir. Fakat şimdi eğer ki ben az önce o dip noktalarda, o dip notlara, o gölge taraflara, o sıkıntılı cümleleri kenara not aldıysam demek ki ben bunlara dikkat edersem Plüton'un avantajını yaşayacağım. Demek ki bu dolunay beni büyütmeye, Beni güçlendirmeye, bana bir yer değişimi vermeye geliyor. Demek ki artık o toprak elementinde ve sabit burçlar arasındaki o açılar sayesinde ben o kadar güzel bir yer değiştireceğim ki yaşadığım her ne varsa bana artı verecek. Belki döve döve verecek, belki seve seve verecek ama ne olursa olsun verecek. Peki ben döve döve bu büyük aşamaya geçememi, güzelce geçmemi ne sağlayabilir? Az önce dikkat etmem gereken konulara dikkat ederek. Şimdi şöyle bir baktığım zaman burada bir bakalım. Ya bu dolunay ölüm kokuyor ya. Yani bazı semboller şey gibi düşün. İlla birinin toprak altına girmesi gibi düşünmeyin. Bir konu kapanıyor arkadaşlar. Bir konuyu hayatımıza kapatıyoruz. Yani belki burada bir Uranyen prensibine bir bakacağım. Sanki böyle bazı konularda da eski defterler açılacak. O eski defterlerle evet. Sanki böyle eski hukuksal bir davan mı vardı? Bir evrağın mı vardı? Bir imza sözleşmen mi vardı? Bir yerle bir anlaşmaların mı vardı? Bir yerle bir düşünce de bir evraktır. Jüpiter ikizlerin o retro haliyle bir açıya girecek Uranyen prensibinde. Eski bir konu, eski bir düşünce önüne gelecek ve sen sarsılacaksın. Orada bir duruş sergilemek durumunda kalacaksın ve o insanı hayatından çıkaracaksın. Bingo. Olması gereken şeyler olacak. Bu ve buna benzer durumlar söz konusu olacak. Özellikle aldanma, aldatılma, özellikle üçüncü insanların söz konusu olduğu konuların varsa bu dolunay sana o konuyu çok güzel bir şekilde kapatma konusunda destek atmaya gelecek. Bu illa kötü bir şey olmak durumunda değil. Bu illa özel ilişki olmak durumunda değil. Belki arkadaşlarınla alakalı bir durumun vardı. O konuyu hayatından çıkaracaksın. Belki iş hayatınla ilgili bir konu vardı. Seni yoran, seni üzen, birilerinin dahil olduğu, seni böyle krize, öfkeye soktuğu bir şey vardı. Ve bu dolunay sana o konuyu kapatmanı sağlayacak. Ve bu dolunay seni büyütmeye geliyor. Ne dersin? Harika bir dolunay yaşamayı diliyorum. Bu arada senin için güzel bir haberim var. Ben her dolunay gecesi, her ay sadece bir defa yapıyorum. Dolunay geceleri yapıyorum. Yani 16 Kasım'da bir dolunay şifa atölyesi düzenleyeceğim. Muhteşem bir meditasyon atölyesi de seni de aramızda görmekten dolayı çok mutlu olurum. Ayda bir defa düzenlenen bu atölye sadece bir saat sürüyor. İnternetinin çektiği herhangi bir yerden katılabilirsin. Nasıl katılacaksın?
Bir WhatsApp grubu kuruluyor. O WhatsApp grubunda ben de yer alıyorum. Oraya bir link bırakıyorum. Tıklayarak katılmak bu kadar kolay oluyor. Zoom üzerinden yapıyorum ve kaydı da gönderiyorum. İstediğin kadar tekrar edebilirsin. Peki neler oluyor? Dolunay özel olumlamalar, kodlamalar, regresyon çalışması, reiki şifa çalışması, dolunay özel Esma-ül Hüsna çalışması yapılıyor. Aşk yaratım çalışmaları varsa bildiğin ya da bilmediğin blokajlarından arınma, bolluk, bereket, para çalışması yapılıyor. Sen de bu güzel gecede yerini almak istersen 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını hemen oluşturabilirsin. Seni kocaman öpüyorum. Aramızda görmekten dolayı mutlu olurum. Hoşça kal.